Merhaba kedi severler. Bugün, kedinizin sağlıklı, mutlu ve uzun ömürlü bir hayat yaşaması için bilmeniz gereken en önemli bakım tüyolarını söz edelim. Bu püf noktaları sadece işinizi kolaylaştırmakla kalmayacak, aynı zamanda kedinizle olan bağınızı da güçlendirecek. Hazırsanız başlayalım. Kedinizin tüylerini haftada birkaç kez taramak sadece dökülen kılları toplamak için değil, aynı zamanda deri sağlığını kontrol etmek, parazit var mı diye gözlemlemek, ona dokunarak bağ kurmak için harika bir yöntemdir. Uzun tüylü kedilerde bu işlem günlük olabilir. Kediler doğaları gereği av ve su kaynaklarını ayrı tutarlar. Mama kabının hemen yanına su koyarsanız, daha az su içebilir. Susuzluk eşittir idrar yolları hastalıkları demektir. Tavsiye: su kabını evin başka bir köşesine koyun. İdeal olarak cam ya da seramik kap tercih edin. Çünkü plastikler bakteri tutabilir. Kediler çok temiz canlılardır. Kum kabı pis olursa strese girer, hatta idrar yapmayı reddedebilir. Günde en az bir kez temizlenmeli. Haftalık olarak kum tamamen değiştirilmeli. Koku yapmayan, topaklanan kumlar tercih edilmeli. Unutmayın, temiz kum eşittir mutlu kedi. Kedilerin tırnakları uzadıkça içe dönebilir ve patilerine batabilir. Bu yüzden ayda bir kez tırnak kontrolü yapın. Gerekirse tırnak kesimini yavaşça ve sakin bir ortamda yapın. Tırmalama tahtası mutlaka evde olmalı. Bu, hem mobilyalarınızı korur hem de doğal içgüdülerini tatmin eder. Kediler zeki canlılardır. Onları sadece beslemek yeterli değildir. Günlük oyuncaklı oyun zamanı yaratın. Tüy çubuğu veya top gibi oyuncaklar kullanın. Evin bazı bölgelerini yüksek zıplayabileceği şekilde tasarlayın. Sıkılan kedi, eşyalara saldırır, agresifleşebilir ya da içine kapanabilir. Tüm evcil hayvanlar gibi kediler de bol su içmelidir. Ancak çoğu kedi su kabına pek ilgi göstermez. Çözüm: kabı gün içinde sık sık tazeleyin. Mama kadar suyun da önemli olduğunu unutmayın. Kediniz hasta olmasa bile yılda bir kez veteriner kontrolü yapılmalıdır. Aşılar, iç dış parazit uygulamaları, diş sağlığı kontrolü büyük önem taşır. Kediler sürprizleri sevmez. Rutin, güven duygusu verir. Yemek saatleri, uyku alanı, sessiz ve huzurlu köşe ihtiyaçlarını karşılamaya çalışın. En önemlisi, ona sevgiyle, anlayışla yaklaşın. Çünkü en iyi bakım, şefkatle olandır. Kedinizin tüyü parıldıyorsa, hareketleri neşeliyse, sizi görünce mırıldıyorsa, doğru yoldasınız. Bu püf noktalarını uyguladığınızda sadece daha sağlıklı bir kediye değil, daha mutlu bir dostluğa sahip olursunuz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.